Fenix Tarot'tan herkese selamlıyorum arkadaşlar. Bugünkü konumuz çok güzel bir konu. Takipçilerimizin uzun bir isteği üzerine çekiliyor. Konumuz şöyledir. Bakalım sana neyi itiraf etmek istiyor? Sana böyle söyleyemediği şeylerin hepsini bakacağız. Hepsini yorumlayacağız. Bütün kirli çamaşırlarını atacağız ortaya. Videoya geçmeden önce arkadaşlar yorumlarda gördüğüm birçok arkadaşım sormuş kolyelere nasıl ulaşabiliriz? Koruma kolyesi almak istiyorum, ölü süremi almak istiyorum. Arkadaşlar bio'da ve videoların hepsine zaten bıraktığımız hemen şuralarda bir yerlerde WhatsApp hattı var. O WhatsApp hattından yazarsanız zaten asistanlarımız size yardımcı olacaktır. Zaten kişiye özel yapıldığı için orada size detaylı bir şekilde bilgi verilir arkadaşlar. Özellikle de burcunuza özel yapılan kolyeler mevcut. Şimdi başlayalım. Her zaman olduğunuz gibi biliyorsunuz Phoenix'e özel <clears throat> öncelikle bir karakter analizi yapıyoruz. Yaptığımız bu analize göre siz teyit ediyorsunuz. Bu size uyuyor mu uymuyor mu? Eğer uyuyorsa dikkatli bir şekilde odaklanın arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakalım bu video kimler için geçerlidir? Bir karakter analizi yapalım. Şimdi karakter olarak baktığımda açıkçası gayet burada özgüvenli insanları görüyorum ben. Gayet özgüvenli, ne istediğini bilen, güçlü, hırslı, inatçı, kıskanç, dediğim dedik, kafaya böyle koyduğunu yapabilen bir insandır. İsterse böyle tanıdıkları, akrabaları, arkadaşları sen bunu yapamazsın desin yine de yapar. Kafaya koyduğunu yapabilen bir insandır. Hatta zararlı çıkacağını bilse bile yine yapar. Yani böyle hırslı bir karakterdir. Bunun harici olarak baktığımda açıkçası düşünmeyi seven, yani böyle hemen hareket etmeyen, bir karar vermeden önce gerçekten de bu kararın üzerinde baya baya düşünen bir insansınız. Aynı zamanda bir taraftan da çok içe kapanık bir yanınız var. Kendi hayal dünyanız var. Özellikle de böyle zaman zaman o hayal dünyanızda birazcık zaman geçirmeyi seviyorsunuz. İnsanlardan biraz uzaklaşmayı seviyorsunuz. Aynı zamanda sizinle ilgili baktığımda normal şartlarda gayet aktif bir insanken, hayat dolu, böyle aşka, sevgiye inanan bir insanken maalesef ki burada son zamanlarda daha çok böyle aşka küskün ve bir özlem içerisinde olduğunuzu görebiliyorum. Fakat bu özlem hani illa böyle birisine değil. Hani bir Ahmet için, Mehmet için, Zehra için, Fatma için değil. Bu özlem adeta siz kendi eski halinizi çok fazla özlemişsiniz. Eskiden olduğu gibi mutlu, huzurlu, sevecen, aşk dolu, böyle hayat dolu bir enerjiye gelmek istiyorsunuz tekrardan.
Özellikle de yaşadığınız son bu ayrılık, böyle kavgalı, toksik bir ilişki yaşamışsınız gördüğüm kadarıyla. İşte tam olarak bu ayrılık sizi fazlasıyla yıpratmış diyebilirim. Bu yüzden de hala da böyle çok içe kapanık, çok böyle hiç kimseyle konuşmak istemeyen, hiçbir şekilde böyle aşk konularına girmek istemeyen bir enerjide olduğunuzu da söyleyebilirim. Fakat karakter olaraktan gayet duygusal ama hani hem duygusal hem de aşk insanlar olduğunuzu söyleyebilirim. Ama böyle çok fazla da kendinizi böyle kaptırmıyorsunuz. Yani böyle bazıları vardır ya, kör aşık, böyle kürkütük, böyle kendini kaptırıp da uçuruma kadar sürüklenecek bir potansiyel değil. Evet, sevdiği için birçok şey yapan ama artık bir yerden sonra ona çok fazla zarar verirse de kendini tamamen geri çekebilen bir enerjiye sahip olduğunuzu görebiliyorum. Peki bakalım bir de bu Muhittin'in enerjisi kimdir? Muhittin'i bir de tanıyalım. Onun bir enerjisine bakalım. Odaklanıyoruz. İtiraflarını duymak istediğiniz kişiye. Bu insan kimdir? Bu insan az önce de gördüğümüz en son ayrıldığınız, ayrı olduğunuz partnerinizdir. Bir bakalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu insan medeni olarak ya evli birisidir ya da evlenmiş, boşanmış birisidir. Tabii ki de bu insan sizin geçmiş eşiniz de olabilir. Karakter olarak baktığımda açıkçası bu insan gayet normal şartlarda, bakın normal şartlarda gayet merhametli bir insandır. Ki keza sizin aranızda herhangi böyle bir sıkıntı, herhangi bir yalan, herhangi bir dolan, herhangi böyle bir ihanet vesaire yaşanmamış. Sadece anlaşamadığınız için böyle bir ayrıldığınızı görebiliyorum. Açıkçası karakter olarak baktığımda merhametli bir kişiliktir. Güçlü bir insandır, olgundur. Bu hayatta çok fazla şey yaşamış, görmüş. Aynı zamanda böyle hırslı, para kazanmayı seven, bereketli ve bir o kadar da böyle aktif bir insandır. Aynı zamanda böyle cinselliği seven de bir insan olduğunu söyleyebilirim. Dengelidir, çok fazla dengesizliği olmayan birisidir. Özellikle de sevdiği insan konusunda gerektiği yerlerde elini her türlü taşın altına koyabilen, sevildiği zaman şımaran bir insandır, kıskanç birisidir. Ve aynı zamanda böyle adaletli bir kişilik olduğunu söylediğini görebiliyorum. Kartlar bu insan için adaletli bir kişilik olduğunu söylüyor. Tabii ki de bu sizin hayatınızdaki partnere uyabilir, uymayabilir. Eğer uyuyorsa alıp kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Çünkü burada bu sefer çok daha farklı bir konuya değindiğini görebiliyorum kartlarımızın. Burada aslında böyle tam olarak bir Muhittin'den bahsetmiyoruz arkadaşlar. Burada daha farklı bir insandır. Burada aslında özellikle de birbirini sevip seve seve ayrılmak zorunda kalan bir çiftten bahsettiğimizi görebiliyorum. Parayı pulu seven bir insandır.
Çalışmayı seven bir insandır. Aynı zamanda yorgundur. Özellikle de böyle iş hayatına odaklanmış ve aşk hayatında yaşadığı acıları bastırabilen bir insandır. Çok fazla duygusal bir insan olduğunu söyleyemem. Daha çok böyle mantığını kullanan, biraz daha böyle soğukkanlı bir insandır. Ve bu soğukkanlılığından dolayı hatta siz zaman zaman belki de bir boşluğa da düşebilirsiniz. Çünkü siz böyle daha duygusal, daha sıcakkanlı bir insansınız. Karşınızda ise daha mantıksal, daha soğukkanlı bir insan var. Adeta zıt kutuplar birbirini çekmiş ve bundan dolayı da zaman zaman bir boşluk hissi yaranabilir sizde. Hani o sevgisini gösteremediği için, ifade edemediği için acaba beni gerçekten sevmiyor mu, acaba beni kullanıyor mu gibisinden bir düşünceniz olabilir. Tabii ki de bunun harici olarak baktığımızda özellikle de burada yani cinsel anlamda size karşı çok yoğun bir çekim olduğunu görebiliyorum. Sevgi anlamında da sevgisi var burada çünkü karşılıklı eşit bir sevgi olduğunu görebiliyoruz. Şimdi konumuz bu değil arkadaşlar. Konumuz neydi? Konumuz bu kişinin itirafları. Bakalım bize neleri itiraf edecek? Birlikte görelim. Başlayalım. Ne itiraf edeceksin arkadaşıma? Ne diyor biliyor musunuz arkadaşım? Diyor ki farkındayım. Bana kızıyorsun. Belki de bu kadar soğukkanlı olmamam gerekiyordu. Belki de sana daha duygusal davranmam gerekiyordu. Belki de bu şekilde soğuk olmam, belki de böyle belirsiz olmam veya gizemli olmam senin canını çok yakmış olabilir. Belki de sürekli böyle kendimi geri çekmemi sen sanki senden bir şeyler saklıyormuşum gibi hissedebilirsin. Ama aslında ben diyor sana her şeyi şeffaflığıyla anlatacağım. Beni diyor dinle. Öncelikle sana diyor bağlandım. Ama ben bağlanmaktan ve sevmekten çok korkan bir insanım. Çünkü ben ne zaman bağlansam hep acılar çektim. Ben ne zaman bağlansam hep sıkıntılar çektim. Sana karşı farkındayım. Duygusal tarafımı, sana karşı o sevecen tarafımı gösteremedim. Sana karşı gösterdiğim daha böyle soğuk, belki de böyle tek kalemde silen, gaddar. Aynı zamanda böyle çok yoğun bir şekilde çalışan, işkolik bir insan olarak gösterdim kendimi. Evet, yalan yoktu. Ben böyleyim. Ama senden sakladığım ve sana gerçekten de hiçbir zaman göstermediğim, itiraf da etmeye cesaret edemediğim benim bir tarafım daha var. Bu tarafım ise aslında çok duygusal, çok kırılgan, çok hassas, çok acılar çekmiş, çok canı yanmış ve soğuk bir duvarın arkasına geçerek kendini maskelemiş bir insandır diyor. Benim bu tarafım.
Evet, aslında diyor sana diyor söylemek istediğim şey seni gerçekten seviyorum. Hatta sana aşık olduğumu da söyleyebilirim. Zaman zaman düşünüyorum, hayal ediyorum. Acaba gitsem, acaba dönsem, onu sevdiğimi çok söylesem, onu çok sevdiğimi söylesem, onu özlediğimi söylesem, ona duygusal tarafımı açsam, acaba beni pişman eder mi? Bu diyor düşünce, bu fikir benim aklımı çok karıştırıyor. Pişman olmak istemiyorum, hata yapmak istemiyorum. Evet, onu özledim, gerçekten özledim. Onu hayal ediyorum, onu düşünüyorum, bazen onu gözlemliyorum. Yalnızım, yapayalnızım. Belki de sorumsuzluk yaptım, belki de çocukça davrandım, farkındayım. Ama böyle olmasını ben de çok istemezdim. Çünkü benim gözümden ona baktığında aslında çok asil, çok güçlü, çok özgüvenli. Böyle dışarıya karşı aslanlar gibi kükreyip bana geldiğinde ise böyle adeta küçük bir çocuk gibi olan, bana böyle çok savunmasız yaklaşan bir insan olarak ben onu gördüm. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Ama hep diyor içimde bir şüphe oldu. Hep böyle bir içimde bir tedirginlik oldu. Geçmişte yaşadığım travmalar ve özellikle de geçmişte hayatımda olan o insan beni o kadar çok yordu ve beni kullandı ki maddi manevi anlamda burada kullanıldığını görebiliyorum arkadaşım. Bu insan diyor beni o kadar çok kullandı ki adeta o yüzden ben aşka küstüm, kendimi kapattım ve kendime bir söz verdim. Aşkın yalan olduğuna kanaat getirdim ve eğer bir daha sevecek olursam yine aynı şeyleri yaşayacağımı bildiğim için de kendimi kapatmayı tercih ettim. Evet, ayrıldık. Ayrıldığımızda belki de çok soğuk bir tepki verdim. Senden uzaklaştım. Şu an belki de seni hiç düşünmediğimi düşünüyorsun. Belki de umurumda olmadığını düşünüyorsun. Ama işler aslında öyle değil. Aslında evet, ben de etten kemikten bir insanım. Seni özlüyorum, seni düşünüyorum. Ama bir taraftan aklımın bir köşesinde, bir taraftan sezgilerim bana burada aslında senin sevginin yalan olduğunu, aslında belki de beni bu kadar sevmediğini söylüyor. Belki de seviyorsundur ama en azından diyor beni şimdiye kadar hiç kimse bu kadar sevmedi. Bu kadar yoğun, bu kadar belki de belli eden, ulu orta, yalansız, çıkarsız, dümdüz bir şekilde beni hiç kimse bugüne kadar bu kadar çok sevmedi. Bu yüzden de açıkçası çok korkuyorum. Yanlış yapmak istemiyorum. Tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. O yüzden aramızdaki bu sessizliği bozmuyorum ama aramızdaki bu sessizlik emin ol ki sadece konuşmamamızdan ibarettir. Bu benim seni sevmeme engel değildir. Farkındayım, belki de sen üçüncü kişiler yüzünden beni kıskandın. Belki de ben seni kıskandım. Aramızda kavgalar yaşandı. Belki de seni aşka küstürdüm. Hatta belki de çok duygusuz, çok böyle hissiyatsız bir insan olduğumu düşündün. Benim için çok mücadele ettin. Bunun farkındayım. Hatta şu an sıranın bende olduğunun da farkındayım. Ama Bilmiyorum diyor. Bazen diyor böyle kaçmak, geri çekilmek en iyisi gibi geliyor bana. Evet farkındayım. Bu bir çözüm değildir. Benim de canım yanıyor. Senin canını yaktığımın da farkındayım. Ama bilmiyorum neden böyle yaptığımı diye soruyor. Peki böyle neden yapıyor diyor kartlarıma sorduğumda ise aslında burada arkadaşım manipülatif bir insandır. Burada aslında şu an onun isteği senin ona geri dönmendir ama onun adım atmamasıdır. Burada hem tabii ki de egoist bir insan olabilir, kibirli bir insan olabilir, inatçı bir insan olabilir, gururlu bir insan olabilir. Ama açık konuşmak gerekirse burada enerjinize baktığımda kadersel bir ilişki olduğunu görebiliyorum. Yani siz dediğim gibi burada herhangi bir yalan, dolan, ihanet yok. Tam tersi burada aslında konuya da baktığımızda birbirini anlamayan veya belki de yanlış anlayan bir çift olduğunu görebiliyorum. O yüzden de burada tekrar olası bir durumda bir barışma olabileceğini öngörebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bununla alakalı şu an arkadaşımızın ve sizin enerjinize baktığımda kafanız karışıktır ama şunu da unutmayın, kadersel ilişkilerin kopması, kadersel partnerlerin birbirinden uzaklaşması çok zordur. Hatta imkansızdır. O yüzden bugün olmasa bile eninde sonunda hikayenin sonunda tekrardan kader sizi bir araya getirecek. Ve aslında bu insanla çok açık bir şekilde konuşmanızı ben size tavsiye ederim. Çünkü kendi kafasında çok fazla kuran bir insandır. Geçmişte yaşadığı bazı travmalardan ötürü. Ama genel anlamda baktığımda kötü bir insan olduğunu söyleyemiyorum. Videonun başında söylediğim gibi de bu insan Muhittin değildir. Bu insan gerçekten de böyle korkan bir insandır. Artık hani aşık olmaktan aşka böyle tövbe etmiş birisidir. Korkan birisidir ama aynı zamanda duygularına yenik düşmüş bir insandır. Kendi içinde savaş olan birisidir. O yüzden özellikle de bu savaş sürecinde onu yalnız bırakmaktan daha ziyade eğer özellikle de barışacak olursanız bu süreçte onun yanında olmanız, ona yardımcı olmanız ilişkinizi çok daha temelli bir şekilde sağlamlaştıracağını öngörebiliyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.